Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. dört Kasım iki bin yirmi bir Perşembe günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelinde toplamda test sayısı üç yüz altmış iki bin sekiz yüz otuz iki, vaka sayısı yirmi dokuz bin dört yüz seksen iki, vefat sayısı iki yüz yirmi sekiz, iyileşen hasta sayısı otuz dört bin yedi yüz kırk üç. Birinci doz uygulama elli beş milyon beş yüz kırk dokuz bin dokuz yüz kırk yedi, ikinci doz uygulama kırk dokuz milyon yedi bin yedi yüz altmış, üçüncü doz uygulama on bir milyon iki yüz doksan altı bin dört yüz beş. Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Osmaniye, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Edirne bunlar mavi renk ve ilk on ilimiz ikinci doz aşılamada. Şanlıurfa hala kırmızı, Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Mardin, Bingöl, Bitlis, Ağrı, Bayburt bunlar ise turuncu renk. Günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta on üç.